Eskişehir Tepebaşı ilçesinin merkez ilçede 3+1 dubleks 190 metrekare dairede duvar örümü yapılmıştı. Artan tuğlalarla yapıldı. Daha sonra üzerine kaba sıva vuruldu. Sonra düzeltme sıvası yapıldı ve şimdi de mineral dokulu sıvası yapılıyor. Şöyle göstereyim ben size. Yaklaşık 40 metre uzunluğunda bir duvar. Üzerine mermer işçiliği yapıldı. Mineral sıvası yapılıyor. Şimdi ustalar hemen oradayken onlara yetişeceğim. Burada görüldüğü gibi düzgünce sıvası yapıldı. Köşe bentler takıldı. Alt eşiklerdeki pislikler hiltiyle kırıldı. Duvar düz bir şekilde çıktı. Ürün olarak ne kullandık? Almax'ın bir ürününü kullanıyoruz. Mineral desenli dekoratif sıva. Burada hiltiyle karıştırması yapılıyor. Şöyle dış cephede çalışıyorlar ustalar. Biraz bu dış bölge biraz atıkların olduğu yerler. İki usta birden çalışıyor. Evimizin dış cephesi de zaten mineral dokulu sıvı yapılmıştı. Alt kat boyanmadığı için bazen öyle silik silik gözükebilir. Orada ikinci katta tüm işler bittikten sonra ikinci katı da vurulacak. Bunun üzerine daha sonra boyası yapılacak.
Nasılsın? Kolay gelsin. Sağ olun. Ne yapıyoruz? Ağ atıyorsunuz mu habire? Ha? Ağ atıyorsunuz. Tamam.